Merhaba arkadaşlar. Turan Şahin'le coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde iklim bilgisi izoterm haritalarını işleyeceğiz. İzoterm haritaları nedir arkadaşlar? Aynı sıcaklığa sahip olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen haritalara biz izoterm haritaları adını veriyoruz. Yeryüzündeki sıcaklık dağılımının daha kolay anlaşılması için bu haritaları oluştururuz arkadaşlar. İzoterm haritaları iki kısımda ele alınır. Bunlardan birincisi gerçek izoterm haritaları. Bu gerçek izoterm haritalarında yeryüzünde ölçülen sıcaklıklar aynen alınır. Yükseltinin etkisi çok belirgin bir şekilde görülür. Hocam sadece yükseltinin etkisi mi var? Hayır, enlem etkisi, denizellik, karasallık, basınç merkezleri, rüzgarlar, bunların da etkisini görebiliriz. Ama yükseltinin etkisi çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Hatta enlemin etkisini zaman zaman ortadan dahi kaldırabiliyor arkadaşlar. Peki bu gerçek sıcaklık haritaları üzerinde düşük sıcaklık adacığı, yani sıcaklıkların bir anda düştüğü yerler. Bu yerler çevresine göre yüksek yerleri gösterir. Peki yüksek sıcaklık adacığı, sıcaklığın bir anda arttığı yerler. Bu yerlerde çevresine göre çukur yerleri gösterir. Peki indirgenmiş haritalarda, yani her yerin deniz seviyesinde olduğu kabul edilen haritalarda düşük sıcaklık adacığına, gerçek sıcak, e, yüksek sıcaklık adacığına rastlanır mı? Kesinlikle hayır. Yüksek sıcaklık adacığı ve düşük sıcaklık adacığı sadece gerçek sıcaklık haritalarında var. Peki gerçek sıcaklık haritaları genellikle dar alanları gösterir desem, çok geniş alanları gösteremez. Çünkü çok karmaşıklıklar ortaya çıkarır desem doğrudur arkadaşlar. Şimdi geldik indirgenmiş izoterm haritaları. Biliyorsunuz sıcaklık iki yüz metrede bir derece, yüz metrede sıfır nokta beş santigrat derece değişiyordu.
Ve bu nedenden dolayı arkadaşlarım biz bir yerin gidiyoruz, gerçek sıcaklığını ölçüyoruz, alıyoruz. Diyoruz ki bin altı yüz metre yükseklikte sıcaklık diyoruz on dört santigrat derece diyoruz. Diyoruz ki bu noktanın deniz seviyesindeki sıcaklığı kaç santigrat derecedir diyoruz. Yani indirgenmiş sıcaklığı kaç santigrat derecedir diye söylüyoruz arkadaşlar. Böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman yapmamız gereken bin altı yüz metreyi iki yüze bölmektir. iki yüze bölerken de iki sıfır götürüp yarısını aldığımız zaman o verilen değeri indir, yani verilen değerin iki yüze bölmüş oluruz arkadaşlar. Ve bizim sıcaklığımız kaç derece verilmiş bin altı yüz metrede? on dört derece verilmiş. Peki benden ne istiyor? sıfır metreyi, deniz seviyesini istiyor. Yani indirgenmiş sıcaklığı istiyor. Peki ne yapmam lazım? on dört ile sekizi toplamam lazım. Çünkü yüksekten aşağı doğru, deniz seviyesine doğru inerken sıcaklık kesinlikle artar. Ve sıfır metrede sıcaklığım karşıma yirmi iki santigrat derece olarak çıkıyor arkadaşlar. Yalnız burada bir şey anlatmam lazım size. Yükseklik ne kadar fazlaysa gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark o kadar fazla. Yükseklik azsa gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark da az. Mesela bin altı yüz metrede fark sekiz santigrat dereceyken iki yüz metrenin sıcaklığı kaç derecedir? yirmi bir derecedir. Fark ne kadar? bir santigrat derece olarak karşıma çıkıyor. Yani yükselti düşükse gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark az. Örnek Adana, İstanbul, İzmir, Antalya, Rize, Trabzon gibi. Yükseklik fazlaysa fark kesinlikle fazla. Gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark kesinlikle fazla. Örnek Erzurum, Kars, Ardahan, Hakkari gibi.
Şimdi burada işlem yapma noktasındayız. Üç ilin yıllık sıcaklık ortalamaları ve yükseltileri şöyledir. Bu illerin deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıklarına göre yüksekten düşüğe doğru sıralanışı hangisidir? Hemen iki sıfır götür, yarısını al kuralını uyguluyoruz. Burası dört buçuk artı dört buçuk diyoruz. Burası on nokta yirmi beş, beş nokta on iki diyoruz. Buraya dört diyoruz. Getiriyoruz, bunları topluyoruz. Topladığımız zaman burası on beş, on altı nokta iki. Burası on altı nokta altı nokta yedi, on altı nokta yedi. Burası topladığım zaman sekiz ile pardon dokuz ile on üç nokta sekiz. Evet. Bana ne diyor? Yüksekten düşüğe doğru sıralayınız. En yüksek Konya, arkasından Ankara, daha sonra da Kastamonu karşımıza çıkıyor ve dolayısıyla cevap Edirne şıkkı arkadaşlar. Peki, bunu da dikkat ettikten sonra Türkiye'de sıcaklığın dağılışı. Sıcaklığın genel dağılışına baktığımız zaman madde bir. Batıdan doğuya doğru gidildikçe, Ege'den Doğu Anadolu'ya doğru gidildikçe sıcaklıklar yükseltiden dolayı azalır. Madde iki, güneyden kuzeye doğru deniz kenarlarında gidildikçe sıcaklık enlem etkisiyle azalır. Bu dediklerimizi biraz sonra göreceğiz. Evet. Türkiye yıllık gerçek izoterm haritası. İncelediğimiz zaman ne görüyoruz arkadaşlarım? Hemen bakıyoruz. Evet, batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltiden azaldı. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe enlem etkisiyle azaldı. En soğuk yerler Erzurum, Kars ve Hakkari çevresinde görüldü. Sebep yükselti, karasallık. Ayrıca Erzurum, Kars yöresinde Sibirya soğuklarını alabiliriz arkadaşlar. En sıcak yerler Güneydoğu Anadolu. Neden? Enlem, karasallık ve Samyeli rüzgarları olarak ifade ederiz arkadaşlar.
Peki Temmuz ayı gerçek izoterm haritası verilse, ülkemizin her tarafında sıcaklık değerleri yüksektir diyeceğiz. En sıcak yerler Güneydoğu Anadolu bölgesindedir diyeceğiz. Bunda biraz önceki saydığım enlemin, karasallığın ve güneyden gelen sıcak hava hareketlerinin etkisi vardır diyeceğiz. Sıcaklığın en düşük olduğu yerde Kuzeydoğu Anadolu çevresidir. Bunda da etkili olan faktör yükselti, karasallık olarak alacağız arkadaşlar. Ocak ayına gelince ülkemizin kıyı ile iç kesimler arasında karasallık ve denizellik ilişkisinden dolayı bariz farklar görülüyor arkadaşlar. Kıyı kesimler sıcaklığı yüksekken iç kısımlarda yükseltinin fazla, düşük olduğu görülüyor. En sıcak yerler Akdeniz kıyılarıdır. Bunun nedeni denizellik ve enlemdir. En soğuk yerler ise Kuzeydoğu Anadolu, yani Erzurum Kars çevresi. Bunun nedeni yükselti, karasallık ve Sibirya soğukları olarak alabiliriz arkadaşlar. Bize soru gelirse yüzde doksan dokuz buradan gelir arkadaşlar. Türkiye'nin yıllık indirgenmiş izoterm haritasından gelir. Ve soru da aynen bu haritayla beraber sorulur arkadaşlar. Haritaya baktığımız zaman görmemiz gereken belli başlı unsurlar var. Bunlardan bir tanesi bu haritadaki sıcaklık farkı kaç derecedir? Bakalım ne kadarmış? En yüksek sıcaklık yirmi bir. En düşük sıcaklık on üç. Fark ne kadar? Hemen sekiz. Eğer cevap fark sekiz santigrat derecedir diyorsak yanlış. Ama sekizden fazladır diyorsak doğrudur arkadaşlar. Burada yine hata yapıyoruz. Neden? Hani yirmi birden on üç çıkarttık işte. Fark sekiz. Ama öyle değil. Bu haritada yirmi birden daha yüksek sıcaklığa sahip olan noktalar var. İşte buralar. yirmi birden daha yüksek sıcaklığa sahip. Bu haritada on üç santigrat dereceden daha düşük sıcaklığa sahip olan noktalar var. O da şu gördüğünüz on üçün iç kısmında. on iki nokta dokuz, on iki nokta sekiz. Bura yirmi bir nokta bir, yirmi bir nokta iki. Bu şekilde alın. Bu da tabii ki çıkarma işlemi yaptığımızda sekizi buluruz. Bu bir kuraldır ama sonuna dendan fazladır kelimesini ekleriz. yirmi birden yüksek sıcaklık var mı? Var. on üçten düşük sıcaklık var mı? Var deriz arkadaşlar.
Bunları gönül rahatlığıyla söylememiz lazım. Buraya bakıyorum, sıcaklık kaç? on dört. Batı Karadeniz on dört. Peki Doğu Karadeniz on beş derece civarında seyrediyor. Peki arkadaşlarım, Batı Karadeniz'in Doğu Karadeniz'e göre daha soğuk olmasının sebebi nedir? Balkanlardan gelen soğuk rüzgarlardır deyip söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka nokta. Benim Güneydoğu Anadolu bölgem, evet, en sıcak yerim. Neden? Enlem, karasallık, güneyden gelen sıcak rüzgarlar. En soğuk yerim Erzurum, Kars'ın olduğu şu Kuzeydoğu Anadolu. Neden? Karasallık, Sibirya soğukları, bir nokta enlemi de alabilirsiniz. Peki yükseltiyi alabilir miyiz? Yükseltiyi kesinlikle alamazsınız. Bu haritalarda size sorulduğunda önce harita ne? Ona bir bakın. Eğer harita indirgenmişse o haritada asla ve asla yükseltinin etkisi alınmaz arkadaşlar. Burada almamız gereken önemli noktaları öğrendikten sonra geldik bir tane soruya. Aşağıda Türkiye'nin yıllık sıcaklık ortalamalarına göre indirgenmiş izoterm haritası verilmiştir. Bu harita ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En düşük sıcaklıkla en yüksek sıcaklık arasındaki fark sekiz dereceden fazladır diyor. Biraz önceki anlattığım olay. Fazla mı? Evet, fazla. En düşük sıcaklıklar Kuzeydoğu Anadolu'dadır. Doğru. Sıcaklık genelde güneyden kuzeye gidildikçe azalmaktadır. Genelde dediği için doğru. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu'dadır. yirmi bir. Evet, yine doğru. Aynı enlem üzerindeki yerlerde sıcaklıklar birbirine eşittir. Bir bakalım, aynı enlem. Sıcaklıklar birbiriyle eşit mi? Hayır. Sonuç olarak cevap Denizli şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır. Türkiye'nin Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritası. Gerçekten bizim için önemli. Neden? En yüksek sıcaklık Güneydoğu Anadolu bölgesi, sebep belli. Enlem, karasallık, güneyden gelen sıcak rüzgar. Peki Akdeniz'de Karadeniz aynı enlemde, pardon Akdeniz'de Güneydoğu aynı enlemde ama bir bakıyorum ki Akdeniz Güneydoğu'dan daha serin, burası daha sıcak. Karasallık arkadaşım. Enlem yok bu kez. Sadece karasallığı alıyoruz.
Peki sıcaklık dağılışı genelde daha dengeli gibi duruyor. Onu söyleyebilirim. En düşük sıcaklıklar da Sinop çevresi. Peki en düşük sıcaklıkların Sinop çevresinde olmasının sebebi ne? Karadeniz kıyılarında olmasının sebebi ne? Enlem ve denizellik. Enlem ve denizellik arkadaşlar olarak alırsınız. Peki hocam gerçek sıcaklık haritasında en düşük sıcaklık Erzurum Kars'ta değil miydi? Evet, gerçekte en düşük sıcaklık Erzurum Kars'ta ama indirgenmiş de Karadeniz kıyılarında. Nedeni enlem denizellik. Çünkü buradaki ölçülen gerçek sıcaklıkla e, indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla yok iken burada gerçek sıcaklık on yedi derece. on yedi derece gerçek sıcaklık artı on yedi derece. Ama buranın yüksekliği bin altı yüz bin sekiz yüz metre olduğu için indirgenirken, yani deniz seviyesine getirirken sıcaklık artıyor. Sıcaklık artınca da buradaki sıcaklık yirmi altı dereceye, yirmi yedi santigrat dereceye kadar çıkabiliyor arkadaşım toplama işlemi yaptığımız için. Peki Türkiye'nin Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasına baktığımızda kesinlikle görmemiz gereken noktalardan bir tanesi en sıcak yer Akdeniz kıyıları. Sebep enlem denize. En soğuk yerde Erzurum Kars. Sebep kardeşlerim, sebep niye Erzurum Kars? Karasallık ve Sibirya soğukları olarak almamız yeterlidir diyor. Yalnız benim aklıma bir şey takıldı. Biz Temmuz ayına bakıyoruz. En soğuk yer Karadeniz kıyıları, sebep enlem denizellik. Ocak ayına bakıyoruz. En sıcak yer Akdeniz kıyıları, sebep yine enlem denizi. Bunun mantığı ne? Bunun mantığını şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Denizler fazla ısınmaz, fazla soğumaz. Dolayısıyla yaz mevsiminde, yani Temmuz ayında bütün denizlerin hepsi serindir.
Ama Karadeniz kıyıları kuzeyde olduğu için enlem etkisinden dolayı daha da serin. Peki, Ocak ayına gidiyoruz. Bütün deniz kenarlarımız sıcaktır. Ama Akdeniz kıyıları enlem etkisinden dolayı daha da sıcak. Bu nedenden dolayı şu kelimeyi kullanabilir miyiz? Deniz kenarlarında günlük ve yıllık sıcaklık farkları az iken iç kısımlara doğru gidildikçe, karasal bölgelere doğru gidildikçe günlük yıllık sıcaklık farkı artar diyebilir miyiz? Cevap evet arkadaşlarım, bunu söyleyebiliriz. Geldik dünya yıllık indirgenmiş izoterm haritasına bakıyoruz. Yukarıdaki harita incelendiğinde şu, şu sonuçlar çıkıyor. Kuzey yarımkürede sıcaklık farkları daha fazla. Bakalım otuz derece en sıcak yer, eksi on en soğuk yer. Dolayısıyla sıcaklık farkı kuzey yarımkürede daha fazla. Güney yarımküreye bakıyorum. yirmi beş derece bir fark varken kuzey yarımkürede kırk derecelik bir fark görüyorum arkadaşlar. Hatta kırktan fazla bir fark görüyorum. Bunun nedeni hepinizin bildiği gibi kuzey yarımkürede karaların oranı fazla. Kıtaların batı ve doğu kıyılarında kardeşlerim izoterm eğrileri girintiler meydana getirmiş. Bunun sebebi nedir diye sordukları zaman vereceğimiz cevap okyanus akıntılarıdır. Bakın burada izoterm eğrileri sıcak su akıntısının olduğu yerde kuzey kutbuna doğru yaklaşırken soğuk su akıntısının olduğu yerde izoterm eğrileri ekvatora doğru bir yakınlaşma göstermektedir arkadaşlar. Bir başka önemli nokta, dünyanın en sıcak yerleri Afrika'da ekvatorun kuzeyinde dönenceler çevresi, sebep enlem ve karasallık, en soğuk yeri Sibirya, sebep yine enlem ve karasallık. Karasallık sıcak olan yeri daha sıcak, soğuk olan yeri de daha soğuk yapar arkadaşlar. Bir de termik ekvatorumuz var. Termik ekvator dediğim zaman arkadaşlarım, Termik ekvator dediğim zaman şu çizgi aklınıza gelsin. Bu çizgi termik ekvator. Peki ekvatoru tam üzerinden geçmiyor. Ekvatorun tam üzerinden geçmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, kuzey yarımküreye doğru kaydığını, dört ile sekiz derece kuzey paralellerine takip ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Peki bu termik ekvatorun kuzey yarımküreye doğru kayması, tam ekvatoru takip etmemesinin sebebi nedir diye baktığımız zaman iki tane sebep alıyorsunuz. Biri okyanus akıntıları, diğeri kara ve denizlerin dağılışı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geldik Dünya Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritası. Bu haritayı incelediğimiz zaman da en yüksek sıcaklıklara sahip olan yerlerin kuzey yarımküre karalarının iç kısımları olduğunu, hatta dönenceler çevresi Asya kıtasının iç kısımları olduğunu görüyoruz. En soğuk yerlerin de Antarktika kıtası çevresinde olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi nedir diye sorarsak tabii ki mevsimsel faktörler eksen eğikliği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki Ocak ayına baktığımız zaman bu kez en soğuk yer Sibirya. Eksi kırkı gör. Kuzey kutup noktası değil de niye Sibirya? Tabii ki cevap herkesin aklında, karasallıktan dolayı burası daha soğuk. En sıcak yerler ise dönenceler çev pardon Oğlak dönencesi çevresinde karaların iç kısımları arkadaşlar olarak karşımıza çıkıyor. Sebep mevsimsel faktörler, mevsimsel etkenler. Buraya bakalım arkadaşlar. Bir tane sorumuz var. Aşağıda Dünya Ocak ayı ortalama izoterm haritası verilmiştir. Yalnızca bu haritadaki bilgilere dayanarak Ocak ayındaki durum ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yeryüzünün en soğuk yeri Asya kıtasının kuzeyindedir. Eksi kırk. Ulaştık. En sıcak yerler Oğlak dönencesindedir. Ulaştık. Kuzey yarımkürede on derece izotermi orta kuşaktan geçmektedir. Evet, ulaştık. En yüksek ve en düşük sıcaklıklar arasındaki fark kuzey yarımkürede daha fazladır. Kesinlikle fark eksi kırk, yirmi beş, altmış beş derece doğru ulaştık. altmış derece güney paralelinin çevresi buzullarla kaplıdır diyor. Buna ulaşmamız mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir bilgi haritada verilmemiş.
Eş sıcaklık farkları haritaları. Arkadaşlar bu konuyu biraz önce konuştuğumuz gibi, nemlikte konuştuğumuz gibi kesinlikle şunu öğreneceksiniz. Deniz kenarlarında havada nem olduğu için kesinlikle günlük ve yıllık sıcaklık farkı az ama iç kısımlara doğru gidildikçe günlük ve yıllık sıcaklık farkı kesinlikle fazlalaşır arkadaşlar. Burada buna dikkat edin. Başka da bir şey yok bu konuyla ilgili. Bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.